Ne yapıyorsun?
Bundan kale.
Kumdan kale mi yapıyorsun?
Evet ama sonra burada sonra araba parkı yapacağım.
Araba parkı mı yapacaksın?
Evet. Arabamızı dikeceğiz sonra, tamam mı?
Tamam. Çok güzel olmuş. Zor mu?
Zor da ama ben, bana yetiyor.
Ama sen yapabiliyorsun değil mi?
Evet.
Niye?
Uy, buna baksana.
Evet. Senin kolların güçlü olduğundan dolayı mı? Çok mu güçlü kolların var? Aferin lan Enes. Abi nereye gitti?
Bebeğim bak. Masada zura zura yapıyorum.
Kuşlara mı dedin?
Ha?
Ne dedin?
Tatlı koşar.
Ne onların isimleri?
Bu yanda öbürü fındık, öbürü de öbürünün adı da limon.
Limon.
Ama başka, ha, onun adı da ee, kekuru.
Baba bir arasana.
Yok mu?
Yok sen. Ay, bu anahtarı gözüktü. Ee, evin hani baba aynalı gözün yanındaki bir tane dolap var ya.
Hı.
İşte oraya koymuşlar. Arasana bir nerede diye.
Abi yapıyor.
Ay Enes koyuyor. Enes ben azıcık da ben yapayım.
Tamam al. Daha bitmedi abi.
Enes sen az dinlen, yorulmuşsundur.
Eymen kedi geldi bizi görünce kaçtı, kuşlarımıza saldıracaktı yine.
Evet. Yoksa ben küreği onun kafasına koyardım.
Aferin.
Baba bana bir kürek verir misin? Baba.
Var bir sürü kürek vardı büyük.
Veririm de anahtarımız yok ki.
Baba.
Baba damın anahtarı değil mi?
Hı hı.
Damın anahtarı dedemde. Ve sen dinlen azıcık.
Yok.
Eğitimlere bak.
Zeytinliğe bakmayacağım. Baba. Baba bana bir kürek verir misin?
Veririm paşa.
Yok büyük bir çıkıp çıkıp.